Kissy Missy görüyor musunuz? Bayağı şaşırıyorum. Oha, Creeper gelmiş.
Aa, Kissy Missy'nin evine basmış.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bartu. Bugün sizlerle Kissy Missy'nin evini arayacağım. Videoya başlamadan önce ben Kissy Missy ile yazıştım. Sonra da Minecraft'tan konumunu aldım. Gideceğim onun evine. Bayağı tehlikeli yollardan geçtim gelene kadar. Şu an arayacağım Kissy Missy'yi. Hadi gelin şimdi videoya geçelim.
Nerede arayacaksın?
Minecraft'ta. Arkadaşlar bakın burada solmuş ağaçlar var. Aa, orada lav mı var? Hemen gidelim. Burada bayağı büyük bir tane dağ var. Burada lavlar var. Bayağı uzun su var. Burada bir tane deniz var. Ağaçlar var. Bayağı solmuş ağaç var arkadaşlar. Aa, o bal kabağı var.
Şu an sen hangi modda oynuyorsun?
Game Mode'da. Game Mode 1'de oynuyorum. Burada bir tane nehir var. Aa, bal kabakları bayağı fazla.
Gösterir misin bize aşağı inip bal kabaklarını?
Bakın bayağı fazla bal kabağı var. Yumurta çıkmış tavuklardan bayağı.
Aa, tavukları mı öldürüyorsun?
Hayır, tavukların yumurtasını attım attım bitmedi. Aa, burada bir tane bebek tavuk var. Burada büyük bir tane tavuk var. Şimdi arkadaşlar Kissy Missy'nin evini aramaya geçelim.
Hadi bir etrafa bak bakalım.
Burada korkunç korkunç yerler var. Burada çimenler solmuş, diğer tarafta açmış. Baya korkutucu burası. Baya büyük dağlar var arkadaşlar burada. Baya büyük dağlar var. Ağaçlar üstünde baya fazla. Bak, sonra madenler bile var dağda. Baya büyük dağ. Dağda çimen yok. Full çakıl ve taş var arkadaşlar. Ne bulutların üstüne çıkmışız. Bayağı uzun. Burası Kissy Missy'nin bölgesi galiba arkadaşlar. Gelin arayalım Kissy Missy'nin evini. Burada bir tane maden var arkadaşlar. Çok garip bir tane maden. Aa, bayağı bayağı derin bir tane maden var.
Madenin içinde örümcekler var mı?
Hayır, madende hiçbir şey yok. Galiba Kissy Missy öldürmüş onları.
Denizin içinde var mı örümcekler? Bir bakar mısın?
İlk önce biraz madene bakalım. Örümcek hiç yok. Kissy Missy yemiş galiba örümcekleri. Bakalım denize. Denize içine de bakalım.
Oh, bayağı büyük bir tane deniz. Kissy Missy galiba buradaki nehirleri yemiş. Dereler yok arkadaşlar. Bayağı büyük burası. Arkadaşlar bakın. Burası kapanmış. Burası solmuş artık. Burası açmış yeni. Domuzlar bile var. İnek. Birazdan Kissy Missy ve Gugi göreceğiz mi arkadaşlar? Bakalım burada inekler var. Herkesten kaçıyor galiba inekler. Bakalım şu ineğe bakın. Acaba Gugi gelecek mi arkadaşlar önümüze? Kissy Missy ve Gugi. Burada full ağaçlar solmuş. Burada yeni yeni ağaçlar açmış.
Aa, oyunun mu bozuldu?
Arkadaşlar oyun bozuldu.
Oyun mu bozuldu?
Aa, oyun geri geldi. Arkadaşlar lav var burada. Arkadaşlar Kissy Missy'nin evine gidelim hemen. Orada görüyor musunuz? Aa! Arkadaşlar şimdi tabelalar koymuş Kissy Missy evine.
Ne yazıyor tabelalarda?
Dikkat! Önünüze Kissy Missy çıkabilir.
Diğer tabelaları da oku. Bir sürü yazmış.
Okuyorum. Kissy Missy'nin evi yazıyor burada.
Arkalarına da bak evin.
Kissy Missy'nin evi yazıyor bayağı burada.
Arkalarına da bak. Evin arkasına da bak. Orada da tabela olabilir.
Arkadaşlar burada hey sen burayı nasıl buldun yazıyor burada da.
<gasps> Burası Kissy Missy'nin evi mi?
Evet, seni öldürürüm, sakın eve gelme.
<gasps> Sakın eve gelme mi diyor?
Evet, girme sakın.
Evin içine gir bakalım, ne var evin içinde?
Daha yazılar var, tabelalar. Sakın girme.
Evin arkasına git.
Arkalarına da bakalım. Aa, burada da yazılar var. Arkasında. Gelirsen ölürsün.
Eve gelirsen ölürsün. Burada da sakın
Eğer gelirsen ölürsün yazıyor. Sakın girme, öldürürüm yazıyor.
sakın girme, öldürürüm.
Burada da içeride çok garip şeyler var yazıyor.
Hadi hadi evin içine gir artık.
Daha tabelalar bayağı yazmış.
Olsun, tabelayı okuma.
Lanetli ev yazmış. Oha! Dikkatli ol, seni yemeyeyim.
Hadi evin içine gir artık.
Hadi kıralım buradaki bloğu. Arkadaşlar Huggy Wuggy ve Kissy Missy görüyor musunuz? Arkadaşlar çok garip. Aa, bayağı şaşırıyorum. Bu nasıl? Hemen kaçalım buradan. Kaç kaç kaç. Kaç arkadaşlar, hemen kaç. Arkadaşlar ben burada Huggy Wuggy arkamızdan yok, gelmiyor. Creeper gelmiş. Oha, Creeper gelmiş.
O ne?
Creeper'ı öldürelim hemen.
Creeper öldürelim hemen arkadaşlar. Aha! Oha! Creeper ölmüyor. Kaçalım şimdi. Kissy Missy'nin geri evine gidelim. Şimdi Kissy Missy'nin evine geldim. Şimdi bu evi patlatacağım birazdan. Oha!
Aa!
Örümcekler gelmiş.
Aa, Kissy Missy'nin evine basmış.
Örümcekler basmış arkadaşlar Kissy Missy'nin evine.
Göster örümcekleri.
Aşağı inelim bakın. Bakın bu örümcekler bakın duvara tırmanıyor. Örümcekleri öldürelim hemen. Ah! Örümcekler aşağı atlıyor hemen. Öldürelim hemen.
Aa, örümcekler seni yiyecek, hemen videoyu kapat. Kapat videoyu.
Arkadaşlar videoyu hemen kapatıyorum. Bu örümcekler ölmüyor. Şimdi gelin Kissy Missy'nin evini patlatıp videoyu kapatalım.
Hadi hadi.
Hemen TNT yazalım buraya. T T N T. Arkadaşlar korkudan yazamıyorum bile.
Hadi çabuk.
Hemen çakmağımızı da buradan alalım. Çakmak nerede? Hemen bulalım arkadaşlar çakmağımızı. Buraya hemen TNT patlatalım buraya.
Hadi patlat patlat hadi. Örümcekler yapacak. Hadi yeter bu kadar.
Patlattım, hemen kaçıyoruz arkadaşlar, kaçalım.
Kaç. Göster, patlamayı göster.
Arkadaşlar bakın burası patlıyor ev. Ev patladı.
Ev patladı, tamam hadi videoyu kapat, ev patladı.
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum.
Kissy Missy'nin evini mi patlattın?
Evet, Kissy Missy evini patlattım. Diğer videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.